Peki Hatice Hanım, demin dedi ki Aysel Hanım, gelinin sana kızmıştır 7 verdi de kaynadı o laf. Kızdı mı gelinin?
Ki hangi gelin?
Senin gelinin.
Senin gelinin? Hangi gelin mi?
7 verdin diye.
Sen 7 verdin diye.
Ha, şimdi bu dün tartıştı ya ben de. Ben eve gittim, şekerim fırladı, tansiyonum fırladı.
Allah!
Aysel yüzünde.
Benim yüzümden.
Aysel.
Aysel Hanım sizin yüzünüzden birinin tansiyonu, birinin şekeri fırlamış ya.
He? Aysel zaten başın belasıdır. Ya her şey tartışıyor, tartışıyor. Ya sen bela mısın?
Estağfurullah.
Niye tartışıyor, niye kızıyor? Ben sana diyor ki hak verdim vereceğim, beğendim vereceğim. Beğenmesen vermiyorum.
Bu kadar basit.
Gerçek nedir? O basit, bu kadar basit.
Ben sana...
Sana ne sen o kadar tartışıyor, kızıyor, bana takılmış. Ben bunu anlamadım.
Ya ben sana ne yaptım ki başının belası oldun canım ya?
Ya başım belası beni kızdırdı.
Ver ben anlamadı diyor.
Kızdırdı.
Niye kızdınız?
Sen öyle konuştuk, söyledi.
Doğrular söylediğim için mi kızdınız?
Beni nasıl kızdırdı, şekerim çıktı. Ben akşam gittim komaya girdim ya.
Ya benim kızdırmam...
Bu, he valla ben şekerim 400'e çıktı.
Koma mı? Oo.
Ama Saniye Hanım bak şimdi şekerin çıkıyor ya.
Abartın da abartın.
Sen o bamyayı yeseydin şekerin düşerdi.
Yemin ederim Zuhal Hanım 360'a çıktı benim şekerim.
Limonluydu çünkü.
O kadar çıktı.
Aysel o kadar çıktı, fırladı da.
380 mi?
Hatice Hanım.
O kadar büyük bir tartışmanız olmadı. Ne bu kadar abarttınız?
Yok beni kızdırdı. Hanımı kendisi niye düşük verdi? Canım ben o kadar bende.
Evet, benimkinde de her şeyi beğendin ama 4'ü bastın.
Ben dedi.
Evet sen.
Sen ver.
Belki yine gelmiş olabilir, farkında olmadı, olabilir o kadar
Bak pişman olmuş, görüyor musun?
Farkında olmadı mı?
ama. He, belki farklı ama ben bazen
Özrü kabahatinden büyük.
yemeği beğenmedim.
Şampiyonluğu kaçırdı belki, kızın hakkıydı.
He.
Senin puanın yüzünden öldü fark.
Ya kendisi de dedi ben aşıcıyım ya. Madem aşıcıyım bazen yemekler ben beğenmedim.
Aşıcı mı?
Ya ikide bir onu öne sürmeyin. Bak gelinim yaptı yemeği, ben yapmadım.
Sen gelinin yanındaydın.
Zaten gelinler yapıyor.
Yapıyor.
Yanında olayım. Onu ben mi yapıyorum ki el lezzeti benim olsun?
Tamam sen yandasın. Gelin yandaysın.
Yanında seninkini de göreceğiz.
Sen yapıyorsun.
Seni de göreceğiz.
Ya o geline, o yemeğe bağlı.
Ha.
Geline bağlı. Ben karışmıyorum geline işine çünkü. Ha. Ama sen yapmış aşıcı olmayıp gelin yanda ama o yemeği ben beğenmedim.
Bu ne periz, bu ne lahana turşusu.
Şu anda bu ete ne diyecekler, ona ne yorum yapacaklar, en çok onu merak ediyorum. Buna da bir bahane bulacaklardır eminim. Zuhal Hanım çok güzel yorum yapıyor, ondan eminim. İlk gün yarışan kaynana da aslında güzel yorumlar yapıyor. Kayınvalide, pardon kaynana değil. Kayınvalide de aslında çok güzel yorumlar yapıyor. Onun yorumlarını da beğendim. En azından şu anda bir şey sürdürdüğünü görmüyorum yani.
Peki ben sana başka bir şey soruyorum. Senin gelinin dün sen Süpiye Hanım'ın gelinine 7 puan verdin diye kızdı mı sana?
He.
Aysel Hanım kızmadı mı?
Yok, kızmadım. Yok.
Söyledin mi kaç puan verdiğini?
Yok söylemedi.
Tabii kızmaz o zaman çünkü haberi yok.
Yani söylemedi. O öyle şeyler peşine düşmüyor, aramıyor, sormuyor. O, yani sizin...
Aramıyor. Anne nasıl geçti bugün, kaç puan aldı gelin diye sormuyor mu?
Hiç. Ya o öyle bir şey sormuyor. Ben de uzakta telefon da açmıyor. Hani değil ben sormuyorum. Kendi halinde hazırlığı görüyorum.
Ben de uğraşma. Ben de gelinlerle uğraşmıyorum kendine.
Benimle uğraşma mı?
<laughs> Ben gelinin kafasını karıştırmıyorum. O kendi evinde, ben onu karışmıyorum. O bir
Yok yok. Özelinizde demiyorum. Şimdi yarışmada ya.
biliyorum.
Bütün gelinler, kayınvalideler o hafta her gün konuşuyorlar. Uzakta da olsa telefonla. Mesela senin gelinin hiç sana sormuyor mu telefon açıp ne yaptınız?
Yani söylemiyorum çünkü ben rahatsızım. Burada yani affedersin, duş aldım direkt mi gittim yatağa yani ya.
Duş aldın yattın.
Vallahi ben duş aldım direkt mi gittim. Yorgundu, sinirliydi, tansiyon bir taraf yer.
Bir mesaj da atmadı mı sana?
Benimki hiç atmadı. Vallahi atsaydı belki küçük kızı görmüş ve bana söylemiş. Çünkü ben şekerim kalktı söylemiyor her şeyi.
Oku yazarı da yok ya benim gibi.
Ha, ona söylemedi.
Peki ilk günde konuşmadın mı kızınla, gelininle?
Gelin ilk günde konuştu. Dedi hani sen az vermiş. Gelin söyledi.
Ha, bak.
İlk söyledi.
Seni de göreceğiz işte.
Ben de diyor ki kızım valla ben
Senin gününü de göreceğiz.
Bak senin geline 4 verdi diye kızmış gelin.
göreceğim. Yine gelin söyledi bana. Ben gelini aradı.
Herhalde geline öyle kızınca artık puanlarını söylemiyor Hatice Hanım.
Hani sen az vermişsin. O kadar emek yapıyor.
Ben o anlamı çıkardım.
Sen az vermiş. Gelin söyledi. O burada değil, hakkı değil. Hakkı burada kız aradı, söyledi. Ben de diyor kızım ben beğenmedi, hoşuna gitmedi. Puanı ver,
Burada da
Hatice
o kadar.
yerken hepsini beğenmiştin.
Hanım siz...
Sonra bastın dördü.
He.
Allah, kuzu incik geldi kuru erikle.
Hatice Hanım, siz de hani şekerim 350 mi 340 mı çıktı diyorsunuz ya.
Efendim. Vallahi 360'ı çıktı.
Siz verdiğiniz 7'ye ya, bunu geline nasıl anlatacağım diye eve gidene kadar kafanızda kurdunuz kurdunuz, şekeriniz haliyle çıktı.
Ha ondan diyor.
Beni de burada sorumlu tutuyorsunuz yani.
Ya sen ben uğraştın var ya sinirlendim ben.
Yok Aysel Hanım'ın yüzünden. Bence sen verdiğin puanla. Yok yok.
Senin yüzünde kalktı, sen onun yüzünde tartıştı, sinirlendi, kızdı.
Hatice Hanım hayır, seni çözdük biz.
Ha?
Sen geline puanı söyleyemediğin için şekerin yükseldi maalesef.
Hayır, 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 hayır.
<laughs> Ve beni öne sürüyorsun.
Öyle bir şey yok, öyle bir şey yok. Kendi yanına hem öyle değil.
Nasıl öyle bir şey yok? Bir de gelinim
Hayır, öyle değil. Ben
Hanımlar ya
diyorsun.
sen.
bak şunun dadoğa bakacağım. Bir bırakın da yiyeyim.
<laughs> İyi afiyet olsun, helal olsun.
Hatice Hanım gelininiz haberi yok diyorsunuz puanlanmadan. Nasıl?
Bir şey diyebilir miyim Zuhal Hanım?
Ben eve girince gelinim anne ne yaptınız bugün, ne konuştunuz, kaç verdin diye merak ediyor.
Zuhal Hanım, bir şey diyebilir miyim?
Senin gelinin ne amaçla bu yarışmaya
Ya ben
Acım ablam vallahi.
katıldı?
Bir şey diyebilir miyim sana?
ne gelin beni rahatsız ediyor ne ben. Çünkü ben rahatsızım, gelin
Bakın son dönemlerde
Zuhal Hanım.
uğraşmıyor bende.
çok modaymış. Rahmetli Erol Taş.
He, Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin. Filmlerde böyle bak.
Amin, amin.
Böyle yerdi ya şimdi herkes öyle yiyormuş. Benim haberim yok söyle. Aha.
Aslında ben de öyle yerim de mesela ben balığı fazla çatalla yemem.
Aysel Hanım sen ne
Balık zaten.
Zaten
sordu?
Çok severim böyle elle yemeği.
el yemeği güzel, lezzetli.
Ne dedi?
Evet yani elle yerim. Benim rahmetli annem salatayı bile elle yerdi.
Allah rahmet eylesin.
Hatice Hanım verdiği puanı geline nasıl açıklayacağını bilemediği için tansiyonu çıkmış, şekeri çıkmış, pardon şekeri çıkmış, benim üstüme atıyor. Halbuki kendi ya Hatice Hanım değişik bir insan ya.
Hep ben de uğraşıyor. Ben diyor ki ben de uğraşma. Dün uğraştı, kızdı.
Hani eve gittim komaya girdim. Şekerim fırladı, tansiyonum fırladı. Bir duş aldım, direkt bir bardak çay içtim, gittim yattım. Ama Aysel senin sıran gelmemiş. Senin bir alakası da yok. Masada değil. Senin ne işin var o kadar sen bende uğraşıyor, konuşuyor, itiraz ediyor. Ben bunu anlamıyorum.
Kuzu etini çok güzel yaptığımı düşünüyorum. Kokuyor demezler çünkü hem biberiye koydum hem de tarçın koydum. Çok güzel oldu. Çok da güzel pişti. Şimdilik yiyorlar. Şimdi salataları götürüp içerideki yorumları dinleyeceğim.
Hatice'm yedin mi?
Yedim.
Bitirdin. Şeyden de tattın.
Elini kolunu sağlık.
Afiyet bal olsun.
Salatadan, pilavdan hepsinden yedin değil mi?
Yedim ben hepsinde yedim.
Tamam. Nasıl buldun peki?
Afiyet olsun.
Ben şehriye beğenmedim. Ama kavurmayı beğenmedi biraz.
Neden?
Hatice bugün beğenmemek için gelmişsin ama çok güzel olmuş.
Sanki biraz yanmış yani.
Pilav tereyağlı çok güzel olmuş.
Yo yani yanmış, koku geliyor.
Bugün sen beğenmemek için
Yok.
Yanık mı? Yanık mı?
gelmişsin ya vallahi.
Yanık mı kokuyor teyze?
Yanık kokusu biraz geliyor.
Halbuki ona hiç su koymadım. Sadece tavuk suyuyla yaptım.
Sade tavuk suyuyla yapılmış çok da güzel olmuş.
Almamış mı bilmiyorum ama.
Ama yanık kokusu geldi onun için bana.
Öyle mi?
Nasıl yanmış? Yanık olur mu? Baksana ne güzel olmuş.
Ama ben yedim, tadı öyle bana öyle geldi yani yanık kokusu geliyor.
Sen bugün o puan vermemek için gelmişsin.
Hayır hayır hayır.
Hiçbir şeyi beğenmiyorsun.
Vallahi öyle bir şey benim aklımda yoktu.
Ya kuzu incik nasıl olmuş?
Senin yanında sen söylüyorsun.
Kuzu incik nasıl olmuş?
O güzel. Beğendi.
Yanında hiç soğanları yedin mi?
Yedi, soğan da yedi, diğer salatalar da erik de yedi, erik de
Erik yedin mi?
Salatamı
güzeldi.
Salata nasıl
beğendiniz mi?
Tadı beğendi.
olmuş?
Afiyet olsun.
Salata nasıl olmuş?
Beğen.
Salata iyiydi.
<laughs>
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.